Ancak eksi büyük P dediğimde bunun aslında M N T H D D Home Documents içerisinde olduğunu bana göstermiş olacak. Herkese merhaba. Bu videoda P W D komutundan bahsedeceğiz. Print Working Directory anlamına gelmektedir ve şu an bulunduğumuz dizini ekrana yazdırır. Bunu yazdırdığım zaman slash home slash Furkan içerisinde olduğumu bana söylüyor. Ben buradan zaten o dizinin içerisinde olduğumu biliyorum. Buna neden gerek var diyebilirsiniz. Şimdi iki farklı şekilde göstereceğim. Bazı kabuk programları sizin ne kadar iç içe dizinlerde olduğunuzu önemsemeksizin hangi dizinin içinde olduğunuzu tamamen yazdırır. Ee, bazıları son üç dizini yazdırır, bazıları son iki, bazıları sadece son dizini yazdırır. bash'in kendi konfigürasyonunda otomatik olarak sadece son dizini yazdırır. Bunu şöyle deneyelim. C D desktop dediğimde burada sadece desktop yazıyor. Ya ben hangi kullanıcının desktop'ındayım? Mehmet kullanıcısının desktop'ında mı? Furkan kullanıcısınınkinde mi? Bunu anlamak için P W D kullanabilirsiniz elbet. Bir de şöyle bir durum var. Bazı kabuk programlarında sizin hangi dizinde olduğunuz yazmayabilir. Siz bunu kendiniz temayla da ayarlamış olabilirsiniz. Burada P W D yazdığım zaman benim hangi dizinde olduğumu artık öğrenme şansım olur. Bu kabuk programının teması bana izin vermese de ben bu komut sayesinde nerede olduğumu öğrenmiş olabilirim. Bir de bu komutun eksi büyük P parametresi var. Bunu da şöyle gösterebilirim. Bu bir linkleri takip et komutudur. Bunun için C D Documents diyorum. Benim dokümanlar, e, klasörüm aslında hard diskimdeki bir dosyaya bağlı. Yani burada bir sembolik link var. Bunun ne olduğunu da sonradan anlatacağım. Windows bilenler kısa yol gibi düşünebilir. P W D dediğimde sadece Home Furkan Documents demiş olacak. Ancak eksi büyük P dediğimde bunun aslında M N T H D D Home Documents içerisinde olduğunu bana göstermiş olacak. P W D komutundan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.